Merhabalar, bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda bir deney videosu yapıyoruz. Deney videomuzda şu: hangisi daha ekonomik? Hızlı gitmek mi yoksa yavaş gitmek mi? Tabii ki yavaş gitmek daha ekonomik, fakat sorumuz şu: ne kadar daha ekonomik? Görmüş olduğunuz gibi anlık tüketimimizi görüyorsunuz. Yaklaşık 50 kilometre boyunca otobanda seyredeceğiz. Zaten hali hazırda 130-140 bandında gitmeyi çektik. Bugün de 110-120 bandında, ortalama 110'la olabildiğince yavaş ama otoban hızlarına da uyarak tabii ki gitmeye hedefliyorum. Şimdi şöyle de bir şey var. Mesela şu an harbiden motor böyle bir ulan bir hafif hafif hırıldamaya başladı. Ha, 3500 devirde ama hani öyle çok da aman aman da değil ama mesela 140, şunu da söylemek istiyorum. 140 ibre tam 140'ta ama burada 135 gösteriyor. Yani demek oluyor ki böyle bir harbiden 5 hız aşağıda gösteriyor. Onu da hani ben de birebir böyle test etmiş oluyorum, görmüş oluyorum. Şu an böyle bir 10 litre yakıyoruz. Tabii şunu da hatırlatmakta fayda var. Sıfırlanmış bir vaziyetteyiz. Yani şu an daha önceki 100 kilometreler, daha önceki sürüşlerimden tamamen ayrı. Sıfırlanmış bir vaziyette gidiyoruz. Yani halihazırda 5.8 kilometre civarlarında gittik. Yani 6 kilometre kat etmişiz. 6 kilometreye nazaran söylüyor bunu. Sağa geçelim. 120 tabii hız sınırı varsa 120 hız sınırında uyacağız. Bunların hepsi legal hız sınırı çerçevesinde gerçekleşiyor. Ama önemli olan tabii ortalama hız. Anlık tüketime zaten bakarak da kolay bir şekilde karar verebilirsiniz. Şimdi tabii burada bazı söylememiz gereken şeyler var. Öncelikle 110'la gitmek hiç güvenli bir olay değil. Bence en az 130-120 bandında bu hız sınırında, hız sınırı olmadan ki otobanda gitmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle solumuzdan fellik fellik solluyorlar. Aynı zamanda baktığım zaman da şu an hani böyle 4.8'ler, 4.9'larda yakıyor. Hani hep böyle 110'da dümdüz yolda gitseniz belli ki 5'lere kadar düşebilecek. Tabii şu an halihazırda zaten 7 kilometre geldiğimiz için 7.4 yakıyor ama ben de uzun zamandır böyle yavaş gitmiyordum. Bana da böyle bir eskileri hatırlattı. Şimdi 140 ha gidiyor mu? Ya gitmeseniz daha iyi bir şekilde gidiyor. Hani motor diyor ki ya hocam aslında 140'ı böyle çok geçmesek daha iyi ama hadi basıyorsun madem gibi gidiyor ve hemen ortalama yakıt tüketiminde zaten görebiliyorsunuz yani. Feli feli gitmeye başlıyor. Çünkü hacim de yok artık. Gitmiyor ki yani. Gidemiyor. Neyle gideceksin?
Şöyle diyeyim, 3500 devirlerde de aslında 142, şuraya göre de 136 ile gidiyoruz. Hani 135, 140'lar falan da 3500 devir için gayet aslında iyi yani. Çok motoru yormaz çünkü 6500 devir çeviriyor diyor kadranda, hiç çevirmedim. Öyle bir şey var. Ama burada da yine bir sınırımız var. Yani 160'a kadar gitmeyeceğim. 150'ye kadar ortalama. Bu arada sollamaya çıkarken olabildiğince hızlı orta şeridi terk etmek için biraz hızlanıyorum. Yani 110 bandına giderken sollamaya çıktığımda 120'ye gidiyorum. Şunu da hatırlatayım. Büyük ihtimalle şu an zaten diğer videoyu görürken burada o videoda inanılmaz bir yağmur vardı. Yağmurla böyle yağmura karşı gitmeye çalışıyorduk. Ama yani o da belki 0.2, belki 0.3 etki eder. Belki de çok kısa zaten. Çok uzun bir yağmur değildi. Buradan tepe çıkana kadar ki bir yağmurdu. Onu da kısa bir dipnot söylemek istiyorum. Şu an herhangi bir yağmur yok. Yağmur da yağdıramayacağıma göre. Şu an burası temiz bir şekilde ilerliyoruz. Şu noktada araba gitmiyor. Ah Allah'ım, böyle var ya. Rampa yukarı, tork yok. Gitmiyor araba. Yapacak bir şey yok. Tamam, full dipte değilim ama yani dipte olsam da bir şey değişmiyor işte. Yani turbosuz arabalarda özellikle böyle bir sorun var yani. Tork yok yani. Bayağı dipteyim, hiçbir şey değişmiyor. Sadece daha fazla yaktırıyor yani. Bir gitmiyor yani. Rampada zaten önümüzdeki tırla aynı hızda gidiyoruz abi. 100, o da 100, ben de 100. Yani tabii bu noktada şöyle de bir şey oluyor. Dezavantajı devirli bir şekilde gelemediğiniz için bak 2500 devirlere kadar düştük. Rampada zaten tork yok. Ne yapıyor? Daha fazla yakmamıza sebep oluyor. Halbuki bunun hakkı olan 110-120'de böyle gelip çıksaydık işte az yakalım diye gaza basmıyoruz ama rampada da daha çok gaza basmamız gerekiyor. Böyle aslında iyi sürmek demek yavaş sürmek demek değildir. İyi sürmek demek buranın şartlarına, burası gibi, buraya ne uygunsa ya da sürdüğünüz ortam neye uygunsa öyle sürmektir. Yani hız sınırsız otobanda yüzde gidince en iyi şoför olmuyorsun ya da ulan tamam ya en az yakan değil yani. Bence Şu anda ben bakın yani şişiriyorum trafiği. Keşke arkaya da çekebilseydik. Yani beni sollamak için en soluma geçiyorlar. En solu ben daralttım daha demin. O yüzden şu an iki tır arasında gidiyorum. Arkamda da bir tır var. Önümde de hatta traktör taşıyan bir tır var. Çok tehlikeli. Yani tehlikeli bir durum. Önümde aniden stop yapsa Allah korusun arkadaki gelecek. Yani yavaş gitmek her zaman hatta büyük ihtimalle özellikle uzun yolda otoban trafiğinde daha tehlikelidir. Bakın. Bak şimdi o çıkacak. Onu daralttı. Ben ona yer vermem gerekiyor. Ben mesela bunu sollayamam şu an. Çünkü zaten yavaş gitmeye çalışıyorum. En soldan şimdi akacaklar mesela. Daha da arkadan daha da belki 200-210'la gelen herif var. Şu an daha çok işte tırla münakaşa ediyorum. Belki yeni başlayanların anlamak istemediği, belki ya tamam yüksek hızdan ay korkuyorum falan diyorlar ama burası da çok güvenli değil yani. Belli bir hızla gitmek her zaman için daha güvenlidir. Yani şudur, belli bir hız dediğin nedir hacı diyeceksin madem. Akan trafiğin %10, %15 daha hızlı. Bunlar 100 ile mi akıyor? Yani hadi 115 yap, 120 yap, %20 belki de daha hızlı akmak daha avantajlıdır. Yani bunlar normal trafik dediğimde 100. Bak buralar 100 akıyor şu an bunlar. Bunlarla münakaşa içerisindeyim. Çok riskli yani aslında. Sola çıkacak kadar da hadi şu an deney yapıyoruz. Hızlı gidemediğim için. Çünkü sola çıksam 120-130'a kadar çıkmam gerekecek. Hadi bakalım ne kadar az yakıyor testi de yapacağımız için, yaptığımız için şu anda. Tamam yine tabii ölücü yavaş değil yani 80'le de gitmiyoruz da yine de olabildiğince ara hızlanmaları yavaş bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu sollamak için 120'ye kadar çıkacağım. Arkayı daha çok şişirmemek adına. Sağa gittiğimde tekrar 110'a düşerim. Ay ay ay. Bir de sabır testi tabii yani de ben zamanında çok gittiğim için bu tarz 90, ben 90'la gidiyordum ya. İlk arabam Almanya'daki 2000 model Opel Corsa'ydı. Araba 90'dan öteye gitmiyor. Hadi 100 diyelim ama 100'de zaten 4500 devirde falan böyle yani. Hadi 110 olsun ya canınız isterse. Ama bağırıyor ediyor. Yine 1.0 bir 3 silindirli bir arabaydı. Onunla ben harbiden 7000 bilmiyorum belki de 8000 kilometre yol yaptım otobanda. Sadece otobanda değil ama otobanda da yani ben en az bir 3000 kilometre otoban yapmışımdır.
İyi anılar değildi ya. <laughs> Tamam, nereden geldiğini unutmamak için güzel bir referans olabilir. Tamam, unutma ama pek iyi hatırladığım anılar değildi yani. Hızlıyız, içimiz kaynıyor. Ama ona da şükür tabii diyorduk, devam ediyoruz. Yani şu an çıktım mesela, arkamdaki ortadan halihazırda 130'a gelen bir insan var belli ki. Ben gaza basmak zorundayım. Çünkü sola çıkarsa ben mesela şimdiden sağ sinyal verdim ki bak sola çıkma, insanları da darlama, ben geçiyorum dedim. Yapmak zorundayım bunu. Ben eğer öyle tın tın 110 gitsem ya Allah korusun şeye bile, kazaya bile sebebiyet verebilirim. Orta şeritten yavaş giden bir insan olarak hızlı gidenden daha çok sorumluluğum vardır. Bunu lütfen aklınıza kazıyın, yavaş gidenler. Hızlı giden bak yarıyor zaten baba, sol şeridi kapatmış gidiyor. Arkandakinden çok çok, ya yine arkasına bakıyordur da öndekine daha çok mesela o sorumluluğu var. Benim arkadakilere, tırcılara, herkese benim sorumluluğum var. Önümdeki arkamdakine. Yavaş gidenin daha çok sorumluluğu vardır. Arkandan adam 150 ile geliyor. Yani basmama gibi bir ihtimalin yok ya. Adam 150 ile geliyor arkanda ki haklı. Onun solundaki 200 ile geliyor. Ben bu durumdan çok rahatsızım. O yüzden ara ara giriyorum. Tamam lan deney yapıyorsun 2 dakika şey diyorsun ama bak o Mercedesçi mesela hani şöyle şunu da lanse etmek istiyorum. Ortadan yavaş giden adamın rahatsız olması lazım abi. İşte sen de diyeceksin lan rahatsız olmadığı için zaten ortadan gidiyor. Evet ama olması gerekiyor. Bence bunu artık yani yavaş yavaş ben bir kişiye, o bir kişiye, o iki kişiye kazımamız lazım. Sayın arkadaşlar, sayın Türkiye'deki o orta şerit sevdacılarına. En soldakine bahsetmiyorum zaten de yani. Bir tane şu an arkada römorklu biri solluyor. O yüzden olabildiğince hızımı kestim ki önüme girebilsin. Bu tarz böyle olabildiğince hoşgörü, olabildiğince yani benim gaz kesip olabildiğince sağa geçirmem onu arkamızdaki tüm herkesi de etkiledi. En solu bile etkiledi. Yani bakın bir hareket sizin araba olarak, araç olarak her bir hareketiniz ya buradaki bir kilometre öte bir kilometre arkada herkesi etkiliyor.
Onun sorumluluğunda sürün lütfen. Evet, gelelim sonlara doğru. Birazdan otobandan çıkacağım çünkü 130'da gidemeyeceğim daha fazla. Böyle bir ufak bir durum değerlendirmesi yapalım. Kat edilen mesafe 48, yani gelirken de 50 idi. Tamam, bu yolda 48-49 kilometre boyunca gideceğiz diyoruz. Ortalama hızımız bazen işte bir yol çalışması vardı. Bir ara bir yağmur yedik falan. Biraz düştü, her zaman böyle tap gidemedik ama kesinlikle bir fikrimiz oldu. Yani nedir? 7,5 civarları, 7,5'tan 8'e doğru giderken bu araba üzerinde, bu motor üzerinde yaktığını söyleyebiliriz. Şu anda işte hali hazırda ortalama hızımız 114 diyor ve ortalama yakıt tüketimimiz de 7,9, 7.9 da olabilir şeklinde söylüyor. Yani şaşırdım, biraz fazla, beklediğimden fazla yakıyor. Aslında bunu zaten bir öncekinde yapmıştım ama ya uzun yolda biraz daha belki ben bir 7.5, 7'lerde belki 7, tamam hadi biraz ütopik olabilir ama 7.5, 7 belki de olabilirdi yani yine de. 8 biraz fazla. Yani bir de 160, 170, 180'le gitmiyoruz. Tamam, bu araba belki bayır aşağı 180 görür bilir. Çünkü daha devir var ama aslında o kadar da şey değilmiş yani. Yapılabilir. Motor ona da çok uygun değilmiş. Yani devir var diye değil aa ulan tamam basalım değil. Zaten araba burada bile hadi 7-8'e düştü son anda. Yaparken demek ki bunun en yüksek canı da 130-140 bandı diyelim. Şimdi ön tarafta gerçekten uzun bir rampa var. Rampaya olabildiğince devirle 3000 devir civarında 120'ye kadar çıkarak çıkmak istiyorum ki rampanın ortasında gidebilmek için daha çok gaza basmayayım. Öyle de belki yani şu sefer öyle en azından daha az yakarım diye tahmin ediyorum. Dediğim anda tır çıktı. Evet, en sola geçmeden halledebildik. Yavaş yavaş araba bayılmaya başladı zaten. Sağ tarafa geçeceğim. Ya en azından 2500'den hani 3000 devire daha yakın bir şekilde tutarsanız, özellikle atmosferik benzinli arabalarda, ya dizellerde tork konusunda çok sorun yaşamayacaksınızdır ki dizellerinde çok çoğu turbo beslemeli olduğu için her türlü torkta sorun yok ama benzin özellikle düşük silindirli, düşük silindir, düşük hacimli olabildiğince rampa önü devirle çıkmanız daha az yaktıracaktır diyebilirim. Şu an çıktık. Yine 110'a neye düşebilirsiniz. Zaten atmosferik arabalar düşük hacimli sevmiyorlar rampa, yani torku sevmiyor. Tork olmadığı için mantıken de sevmiyorlar.
Ya olabildiğince sağ tarafa diyeceksin ki ulan hemen önünde tır var, niye geçiyorsun? Hocam tırla neredeyse hemen hemen aynı hızda gidiyoruz. Yani bu adamın buraya geçmesi de benim buraya geçmem bir değil. Ben geçerim, bak birkaç 10 saniyem var, buradan yol alabiliyorum 10 saniye içerisinde. Tamam, hani eğer arkada çok çok hızlı gelen varsa ona yol verebilirsiniz yani. Şurayı tekrar vereceğim. Mesela var arkadan geliyor, bak ben 4, 5, 6, yani bir sonraki tıra gidene kadar yerim var zaten yani tekrardan. Bir sonraki fırsatta tekrardan çıkacağım. Biraz gaza basıyorum. Yavaş gitmek insanı daha çok yoruyor ki yani ben anlamıyorum ki yani bu yavaş gidenler anlıyor. <laughs> Daha çok yoruluyorum ben. Hızlı giden ya da ben acaba öyle düşünüyorum. Biraz tepkiliyim ya. Biraz da herhalde çok zamanda yavaş yavaş dediğim için. Bu arabada en azından ya yavaş dediğimde abi bu arabada 130-120 gidiyoruz yani. Hani <laughs> 110 değil de 130 gidiyorsun da işte ona da şükür ediyor bir insan. Yavaş yavaş adım adım gidiyoruz işte 130, 170, 200, 250, 330 işte bir araba olur. 330'a giderim artık o noktadan sonra. Evet, bir kritiğimizi yapalım. İleriden sağdan otobandan çıkacağım. 90, 49, 50 kilometreye yakın geldik. Ortalama yakıt tüketimimiz 5.7'dir. Yani aynı yolu 130-140 ile gittiğimizden 2 litre daha az yaktık. Tamam, parantez içinde orada bir ara yağmur falan yedik ama yine de orada 7-7'lerde gidiyorken bu aracın yani bu kadar ölü bir şekilde gittiğimizde de en az yaktırabileceğimizi de bulduk. Yani bundan daha yavaş da gidemezsin herhalde otobanda. 80'le mi gideceksin? Yasak zaten o kadar hızlı yavaş gitmekte. 5.7. Güzel, hani hiç yoktan tabii iyidir. Ben mesela Toyota Yaris'te böyle giderken 4.8, 4.7'lerde bulmuştum. O öndeki board'da yazan. Ama burada 5, yani 2 litre aynı yol için bir ekonomimiz oldu. Harbiden iyi mi? İyi baktığın zaman. 120-130 gitmek bence her zaman, yani hakkıyla gitmek her zaman hem ekonomik hem de motor, işte katalizör, kurum bağlamaması her şey için çok daha makul. Hak ettiğinde gidin. Hak ettiğinde de işte 3000 devir uzun yolda bilmem neyse. Hani o ne istiyorsa o motor, onunla gitmek daha mantıklı.
Gittik 5'e düşse, 4.9'a düşse ulan harbiden falan belki olur ama öyle çok etkileyici de bir şekilde düşmedi. 130-140'a nazaran evet 2 litre daha az yaktık ama zaten bu araba 130, 140, 150 ile gidecek araba da değil, motor da değil. Motorun istediğinden daha az bir şekilde giderseniz de çok çok az da yakmıyor. Ne diyor motor? Hacı benim istediğim şekilde git. Sen keyfine bak, ben keyfime bakayım. Budur. Her araba için bence böyle, her motor için böyle. Biraz anlarsınız o motor. Çok ıkınıyorsa artık gitme oralara. Çok bayıldıysa da gitme şeklinde. Bu videoda böyleydi. Bu karşılaştırmada böyleydi. Sen ne düşünüyorsun? Senin arabanda ne var? Özellikle düşük silindirli ve düşük hacimli bir arabada yapmak istedim. Çünkü yüksek hacimde çok daha etkisi olmayacaktır 120-140'ın. Ama 120-200 yaparsın orada da. Farklı bir muhabbet olur ama bu tarz 1.4, 4 silindirli, 87 beygir, 2013 model Opel Astra J arabası için karşılaştırmamız buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın.